Herkese merhabalar, hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Anneme geldim. Yağmur, yağış, ne geldim. Dünkü kadar çok aşırı soğuk yoktu sanki. Neyse. Bu aldığımız, sipariş ettiğimiz aplik gördüğünüz gibi ama çok da tabii pilli olduğu için şöyle göstereyim. Az yanıyor. Elektrikli değil. Olsun, en azından yine aydınlatıyor. Şuradan da kapatılıyor. Bak kapatayım. Kapandı. Murat. Ne yapıyorsun? Hep oraları sabun etmişim. Bak camları elini yıkamaktan sabun olmuş hep. Hep sabun. Yavaş Murat, yavaş.
Kapat ışığı.
Murat yemeğe gidiyor.
Yemek yiyeceğim. Git.
Annemden çıktım. Aslında annem Serra'yı almadan önce spora gidecektim. Çevireyim. Aslında spora gidecektim bugün. Gençlik spora, fitness için. Gittim ama tabii ki boş döndüm. Niye derseniz <laughs> Ocak 1'den itibaren sağlık raporuyla gitmesi gerekiyormuş oraya kayıt olmak için. Geçen yıl gitmiştim. Ama bu yıl sistemi değiştirmişler. Sağlık kurulu raporu istiyorlar. İşte gidemedim. Ben de en azından şimdi Serra'yı almaya giderken dedim bir saat önceden çıktım ki spora giderim. Oradan Serra'yı alırım demiştim. Ama şimdi Serra'yı almaya gideceğim. Yürüyerek gidiyorum. Soğuk soğuk. Yani olsun, ne yapalım. Ben de rapor alır öyle giderim. En azından almış olurum, yapmış olurum. Bakalım artık ne yapacağız. Böyle gidiyorum ben de. Serra'nın okulunda kantinde bekliyorum. <clears throat> Serra'nın çıkmasını bekliyorum. Daha çıkmasına var, erken geldim. Öyle oturuyorum. Ve şu an gerçekten çok mutluyum. Neden derseniz Bu YouTube'dan izleyen hanımefendi vardı. Giresunlu kendisi. Bana ulaştı. Bu bantlar vardı ya. Onu 2 hafta önce verdim annesi için. Annesi hasta. Bacakları ağrıyordu. Böyle beli, bacakları ağrıyordu. Ve bu hasta annesi 2 günde bir iğne vurulmaya gidiyordu. Ağrı kesici. Şimdi ben bunu verdiğimden beri iğne vurulmaya gitmemiş. 2 haftayı geçti. Çok mutluyum. O kadar mutluyum ki. Yani gerçekten işe yarıyor diyor. Kesinlikle dedim yani kadın en azından hani iğne için gitmiyor ve deriden alıyor. Sonuçta banttan alıyor. Hani hastalarımızı tabii takip ediyoruz. Hani merak ediyoruz. Hani nasıl durumu nasıl, iyi gidiyor mu derken işte bugün konuştuk. Gerçekten çok mutluyum. Buradan da ona selam olsun. İzliyormuş beni. Çok teşekkür ederim. Ben dedim ki yani faydam olduysa ne güzel ne mutlu dedim. Gerçekten çok mutlu oldum. Hani o ağrısının geçmesi, hani bandın işe yaradığını söylemesi beni çok mutlu etti. Gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah daha da iyi olacak dedim. Daha da güzel olsun dedim her şey dedim. O da inşallah dedi, yani inşallah devam edin dedim. O bırakmayın, sürekli devam edin ki dedim. Yani ağrılar hem tamamıyla geçsin yani dedim. Sonuçta zaten yaşı da varmış annesinin, 82 yaşında demişti galiba. İnşallah daha da iyi olur. Rabbim daha da iyilerine hani daha da iyi etsin. Tek temennimiz o. Ağrısı sızısı olmasın. Bütün hastalarımızın ama mutluyum yani. Gerçekten çok mutluyum. O haberi söyleyince bana mutlu oldum. Annemdeyim. Anneme geldim. Serra'yı aldım. Şu an başım çok çatlıyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Serra diyorum artık sus sus sus. Başım o kadar çatlıyor ki. Artık sus diyorum yani. O da tutturdu, arkadaşıma gideceğim, arkadaşıma gideceğim. Arkadaş varmış gibi sanki burada.
Ya var. Ya var.
Yok ki, yok ki.
Var hamile var.
Bak hala bak bağırarak konuşuyorsun benimle. Ben duyuyorum değil mi seni?
Abi. Sinirlendiriyor, abine var.
Neyse ki Allah'tan dersini çalıştık da. Şimdi de arkadaş istiyor. Vallahi ne yapacağım ben bunlarla bilmiyorum. Allah kolaylık versin. İşim çok zor benim. Dersini çalıştırdım. Aslında yine çalışsan daha iyi. Böyle tekrar etmen lazım. Tekrar etmiyor çok fazla. Onun için uğraşıyorum ben de, ne yapayım. Yapacak bir şeyim yok. Allah şükür yarabbim. Serra bak. Yorumazlık yapmasın diyorlar.
Kızdırma beni. Yine gideceğim ama yine.
Tamam da evde yok ki, aramıyor bizi. Ben dur dur ben onu zaten aradım da bakmadı. Amine'yi söylüyor.
Biraz sonra arar.
Arkadaşı var Amine burada. Oraya gitmek istiyor. Hı. Serra ya. Esra teyzeme geldim. Tanem şimdi Serra'yı çağırınca dedim ben de bir uğrayayım, ben de bir gideyim dedim. Şimdi geldim, böyle oturuyoruz. Şu an tek oturuyorum tabii. Esra de iş başında.
Evet, yemek yapıyorum ben.
Evet, yemek yapıyor. Yeri süpürüyor. Akşam oldu. Caminin ışıkları yanıyor. Öyle çekeyim.
Boyamam.
Diyorum ki makinenin hiç sesi yok bak.
Bu makineyi ben sessiz diye aldım işte.
Hiç sesi yok.
Şimdi kilim yıkarken falan sessiz olsun diye aldım.
Hiç ya hiç. Evet. Hiç sesi yok. Vallahi.
7800 müydü öyleydi.
Öyle mi? İyi yapmışsın ya.
Yanında da yorgan falan bir şeyler de almıştım.
He.
Hala yol mağazasına onun parasını ödüyor.
Değil mi?
He.
Olsun. Bak iyi de çekiyor. Teyzemin bu halısı varmış. Ben hiç görmedim. Ay çok güzel, çok beğendim. İçeriden aldı getirdi bunu. Ve dokusu da çok güzel. Dedim niye sermiyorsun bunu dedim. Çok da uyumlu oldu.
O kadar halı var ki 24 tane halı var.
Anam o arada değil mi?
İçinde uzun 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 içinde.
Ben çok beğendim. Hep bunu yani hep ser yani.
Bunu da yıkamaya vermiştim. Bunu güzel çıkarmışlar. Bu güzel çıkıyor.
Ha evet evet. Çok aydınlık, çok güzel olmuş.
Güzel çıkıyor.
Ben çok beğendim. Çok da hoş oldu. Aydınlık oldu. Seviyorum ya valla. Tutulmuyor ama ben çok seviyorum aydınlık. Böyle açık renklere bayılıyorum. Ama işte tutamıyoruz.
Bunun teki yok işte.
<laughs> Ha, bunun mu?
Bunu o yüzden kullanmadım ben burayı. Yıkattım ama teki yok bunun.
Ha.
Bu şeyde de yıkanıyor.
Bulamaz mısın acaba?
Bu şeyde de yıkanıyor.
Daha iyi. Makine mi? Atma ya yine.
Makinede yıkanıyor.
Bozulur belki makinede.
Bu makinalısı ya. Makinede yıkanıyor ya bu.
Sığar mı ki senin makinene bu?
Sığı sığı.
Ha.
Sığı ama ben bu sefer çok kirliydi. Ben onu vermiştim.
Ya, iyi yapmışsın.
Halıların arasında buldum bunu.
Güzel açılmış.
He.
Ama fazla kullanmamışım bunu. O kadar alın arasında.
Halıların arasında kaldı. Ama gene de kullanmıştım. Bu çıkıyor. Ama bu iki taraflı değil diye bunu koymadım ben bu sefer.
Kir tutmuyor bunlar. Hmm. Olsun, kullan bundan sonra.
İki taraflı değil diye koymadım.
Çıkar kullan.
Şimdi bunun bir tanesi yok yani.
Ha, olsa iyiymiş aslında.
Bir tanesi beğendim almıştım bunu da bir tanesi yok. Bunu ortaya çıkardım.
İyi yapmışsın.
Şey yapmadım.
Hmm, güzel.
İşte rengi bile uymuyor.
<laughs> Rengi bile uymuyor değil.
Ne yapayım ben?
Aynen.
Ne yapayım ben?
Olsun ya, kullan gitsin.
O siyah beyazı da koyacağım, rengi uymuyor.
Evet olsun.
Koltuklara uymuyor ama illa uyması gerekmiyor canım. Ne yapayım?
<laughs> Yani.
Çok tez kirleniyor çocuk evi ya burası.
Evet evet. Yani tutulmuyor tutulmuyor yok.
Tez kirleniyor. Rengi bile uymuyor.
Bu akşamlık bu vlogun sonuna geldik. Bu vlogu editleyip bu akşam atacağım. Biraz da kızardım herhalde. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.